İlk düdük sesi, maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. İsmail Aktan son derece şık bir vücut hareketiyle sıyrıldı. İkinci hamle süratli bir oyuncu İsmail Aktan, ondan da sıyrıldı. Son çizgiye indi. Perovic ortada. Orta şansı vermiyor Berkay ve korner. İsmail Aktan sevdiği istediği toplardan birini önüne aldı. Berkay'ın yerinde hamlesi dokunuyor ve kornere atıyor topu. Şimdi Ramazan. Önünde Alican, solda Şaban çıktı. Yakınında da Abdülaziz var. Şaban ceza alanına baktı. Ortayı da yapıyor. Karşılı savunma, bir şut direkten döndü. Uzaktan Alican nefis vurdu. Kalecinin müdahalesi, ardından kale direği. Şanssız an Şanlıurfaspor adına. Ali Tandoğan görüntüde, müthiş vurdu Alican. Solda Keremcan var. Yasin kaptırdı topu, tekrar aldı. İyi de yere gönderdi. Denizlispor şimdi Yasin de etkili olma çabasında ve karar faul. Ziya yerde, Alican'ın jest ve mimikleri var. O jest ve mimikler sonrasında da sarı kartı gören de Alican oluyor. Kritik bir noktadan şimdi serbest vuruşu kullanacak olan Denizlispor, işte Alican'la Ziya arasındaki mücadele. Ziya yerde, sağ ayağını etkili kullanabilen isimlerden birisi Barış. Sinan kalesinde Barış geliyor. Barış vuruyor ve gol! Denizlispor bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Harika vurdu sevgili izleyenler. Barış Ölücü topu ağlara gönderiyor ve Denizlispor deplasmanda bir sıfırlık üstünlüğe taşıyor. Dakika yetmiş yedi. Gol Barış. İşte Barış çok iyi vurdu. Barajın üzerinden geçen top ağlarla buluşuyor. Bu da bir değişik açı. Gol Barış. Şanlıurfaspor sıfır, Denizlispor bir. Büyük bir gol sevinci yaşadı Barış. Kaan ve Hüseyin Kala topun gerisinde. Hüseyin kullandı kale alanına doğru. Kafa vuruşu bir bir oldu. Ramazan attı ama hayır. Daha önce offside bayrağı havada. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Baktı yardımcısına, offside'ı verdi Mustafa Öğretmenoğlu. Tribünler gol ayağa kalktı. İşte offside anı. Görüntüye böyle geliyor. Savunmadan çıktı Ramazan. Kafa vuruşunu yaptı. Top ağlara gitti ama offside bayrağı da havaya kalkıyor. İlk hamle iyi sıyrıldı. Ardından Ziya'yı düşünüyor. Ziya kurtardı. Kaleci çıktı Sinan. Ziya. Önemli müdahale Sinan'dan geliyor. Atak devam edecek. İsmail Aktan kale boş. İsmail Aktan sürdü biraz. İsmail Aktan. Çok önemli bir pozisyon harcıyor İsmail Aktan. Denizlispor'un ikinci gole çok yaklaştığı bir anı izledik az önce. Burada Ziya'yı da topla buluşturabilirdi. Belki vuruş da düşünebilirdi ama ikisini de yapmadı. Kaptırdı topu.
doksan dakika tamamlandı diyor Mustafa Öğretmenoğlu ve Denizlispor son derece önemli bir üç puan alıyor Şanlıurfa deplasmanından. Maçın sonucu Şanlıurfaspor sıfır, Denizlispor bir.